Merhaba arkadaşlar, Ne Demiş kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 katlı banyo köşeliği kutu açılışı ve montajının nasıl yapıldığını göstereceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ürünü ambalajından çıkarttık. Ürünün sol tarafında reklam, tanıtım ve ürünün kullanımıyla ilgili bilgiler içeren bir karton var. Bu kartonu da çıkarıyoruz ve size gösteriyoruz. Bu şekilde. Şu kısımda ürünün kullanımına ilişkin bilgiler yer almakta. Bunu da bir kenara koyuyoruz. Evet arkadaşlar, üretici firmaya çok teşekkür ederiz. Çünkü bu ürünün montajında gerekli vida ve dübel malzemelerini kutudan çıktı. Teşekkür ederiz. Evet, ürünümüz görünümü bu şekilde. Metali gayet sağlam görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi ürünün montajına geçelim. Banyo biraz karanlık olduğu için görüntü bu şekilde. Bunun için özür dileriz. Ama yapmak istediğimiz montajı size gösterebileceğiz. İlk önce banyonun neresine montaj yapacağımıza dair rafımızı aşağı yukarı indiriyoruz. Bize aşağı tarafta durması daha uygun olacağını düşündük. Sabun, şampuan alırken daha kolay olacaktır. Ölçüleri almak için montaj yapacağımız yere ürünümüzü yerleştirdik ve ilgili yerleri kırmızı veya siyah kalem, kurşun kalemle işaretleme yaptık. İşaretlemeleri yaptıktan sonra bir matkap yardımıyla işaretli kısımları dübelin girmesi için deliyoruz. Biraz dikkatli yapıyoruz. Fayansları kırmamaya özen gösteriyoruz. Fayansları kırmamak için fayansların birleşim noktalarından delik açıyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde deliğimizi açıyoruz.
Şimdi dübellerimizi yerleştiriyoruz. Buraları biraz daha geniş açabilirsiniz. Daha kolay sığması için. Diğer kısma da dübelimizi yerleştirdik. Ürün kutusundan çıkan bu aparat ile birlikte vidayı birleştirip ilgili yere vidalama işlemini yapıyoruz. Biraz oynak olması gerekiyor. Çünkü ürünümüzü yerleştirmek için daha geniş, rahat bir montaj alanı oluşturuyor. Diğer kısma da aynı şekilde vidalama işlemini yapıyoruz. Vidalama işlemi bittikten sonra banyo rafımızı vidalama yaptığımız raflara yerleştiriyoruz. Burası oynak olduğu için rafımız kolaylıkla yerleşti yerine. Ürünün köşeye yerleşmesi için kontrollerimizi yapıyoruz. Ürünün aparatları gayet güzel düşünülmüş. Ürünü duvara montaj yaparken sorun yaşamadık. Montajı yaptık. Şimdi ise şampuan, sabun gibi vesaire malzemelerimizi banyo rafımıza yerleştirelim. Üst kısımlara daha büyük objelerimizi koyabiliriz. Evet arkadaşlar, ürünün montajını yaptık. Ürünü ben kaliteli ve kullanışlı buldum. Sizlere de tavsiye ederim. Artık banyoda sabun, şampuan aramayacaksınız. Bu kullanışlı ürünün fiyatı indirimdeyken 42.70 TL'ye aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.